Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canınız yerim. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Yani bazı videolarımda hal hatır soramıyorum. Bugün sizlerle birlikte uzaya yolculuğumuz başlıyor arkadaşlar. Beyaz buzla oynayacağız. Bakın böyle gözünde bir ışık yanıp sönüyor. Dikkatli bakın. Muhteşem bir karakter ama işin yanı şu ki şimdiden geçmiş olsun diyorum kendimize. 104 gücündeyiz. Ben tüm slotlarını taktım bunun. 8 boyut, 8 şut, 8 zıplama, 8 hız. Bu halde bile 104 gücünde, yani 50 levelde karşımıza bir Sibercek, alamet, yıkım lordu falan gelirse çok büyük problemler yaşayacağız arkadaşlar. Girdim maçımıza. Normalde Denizler Kralı'yla video çekecektim ya da Ağır Okuş'la. Beyaz Buz'u tercih ettim. Alex Nedim. Bakalım aylardır Beyaz Buz'la oynamıyoruz. Nasıl bir karaktermiş? Bir çözelim bakalım. Ama defansının iyi olduğunu biliyorum. Şöyle. Bu karakterle fazla atak yapmayın arkadaşlar. Çünkü biraz kaba bir karakter olduğu için gol yiyebilirsiniz. Defansif oynayın. Benim yapmış olduğum gibi yapın. Hop hop hop, sakin ol. Hemen bir ikinci golümüzü atamadık. Alex Nedim. Güzel. Karakterimiz büyük şef geldi karşımıza da umarım şöyle bir yıkım lordu falan gelmez de arkadaşlar. Şöyle güzel birkaç maç atarız. Sonrasında ödüllerimiz var. Ödüllerimizi toplayacağız dedim. Çok az daha gol yiyorduk. Ya var ya, maç yapmayı özledim ya. Öğren de gel emojimizi de aldık şu anda arkadaşlar. Alex'cim bize. Alex'cim Nedim. Nedim'cim niye yani? Neden? Ey Nedim. Neyse Nedim bize öğren de gel emojisi atarken biz bakalım 5. golümüzü atamadık. Beyaz Buz çok güzel defans karakteri ama bazen ataklarında bir problem var arkadaşlar. Yani böyle mekanik avcı gibi, ne bileyim holovirüs gibi, zaman ajanı gibi, ajan 7 gibi bir daha seri bir atağını yakalayamadım şu an. Bakacağız. İleriki maçlarımızda bakacağız. Dur bakayım şimdi sen Nedim'cim. Nedim 7-0 oldu. 8. golümüzü attık. Çok güzel ilerliyoruz. Küfür emojimiz de geldi Nedim'den. Nedim artık bırak da gidelim ya. Niye bize emoji atıyorsun? Ne yaptık sana şimdi biz? Durduk yere bize yenilmezler takımındasın bir de. Bir tane de gol yedik. Arkadaşlar bu arada ben yenilmez değilim. Şimdi bazı PC oyuncuları var. Bazen yeniliyorum. Gruplarda falan videomu falan <laughs> paylaşıyorlar ya. İnanılmaz bir şey ya. Bakıyorum adamın nickine. Şöyle bir şey, bilgisayardan oynuyor. Tamam beni yeniyor ama durum şu ki 50 maç attıysak 40 tanesini ben almışımdır, 10 tanesini o almıştır. İşte arkadaşlar o 40 maçın acısını demek ki o şekilde gruplara atarak çıkarmaya çalışıyor. Neyse olsun, sağlık olsun. Şöyle bir hemen beyaz buzumuzla ikinci maçımıza girelim ama ben beyaz buzu tam çözemedim. Bugün bir de ödüllerimiz var. Mega paketlerimiz falan var. Onları açacağız arkadaşlar. Belki bir maçın oyuncusunu bilmiyorum. Korkuyorum maçın oyuncusundan. Oynarız. Semolina diye Imperial takımından bir rakibimiz geldi. Bol şans da kardeşim. Yani 104 gücünde ne yapabilirim ben sana? Dur bakayım şimdi, bilmiyorum. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Semolina'cım. Semolina ne demek acaba? Imperial takımında iyi insanlar var. Buradan selam diyelim Imperial takımına.
Çok dikkatli olmamız lazım. Semolina dur. Dur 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 arkadaşlar, çok atamadım onu. Hop. Yine atamadım. Dikkatli olmam lazım şu an. Birinci golümüzü attık. Semolina. Çok kötü geliyor. Aman aman sakin ol. Dur dur dur, atma. Lütfen atma. Arkadaşlar koruduk topu ama ikinci golümüzü de attık ya. Hadi hayırlısı diyelim be Semolina'cığım. Üçüncü golümüzü de attık. Çok güzel emoji atarken orada bir açık yakaladım. Heyecan dorukta. Şöyle bir sana dördüncü golümüzü uzay tim için atayım. Semolina'cığım. Kardeşim benim, canını yerim. Hop hop hop, sakin ol. 4-1 oldu arkadaşlar. 3 fark öndeyiz. Özel güç açarsa ayvayı yeriz yani. 5. golümüzü attık. Alacağız gibi görünüyor şu anda arkadaşlar. Özel güç açtı. Korumamız lazım. Koruyamayız arkadaşlar. Bunu koruyamayız. Hadi hadi hadi. 7. golümüzü de attık. 28 saniye kaldı. Başka özel güç ne var ki sende şu an? Sana bir büyük kafa kale açsam atabilir miyim? Çok güzel, 9-4 oldu. O da bana açabilir. Neyse aldık ya maçı. Bence aldık yani Semolina'cımdan. Rakibimizin nickini hala anlayamadım ne demek olduğunu da. 10. golümüzü attık. 6 fark öndeyiz. Beyaz Buz bu arada çok iyi defans karakteri ya. Tamam atağı iyi değil arkadaşlar. Hani ama çok güzel bir karakter. Ben çok seviyorum. Zaten sevdiğim karakterleri tercih ediyorum. Genelde tüm karakterlerle de oynayacağız. Videodaydım ya. Şu videodayken beni aramanız yok mu? 13. golümüzü de attık. Bol şans Semolina'cığım. Şimdi bir maça daha gireceğiz. Sonrasında şu hüküm lordumuza slotları çıkardık. Slotları çıkardık ama oynamadık. Hüküm lordumuzda da bir iki maç atarız arkadaşlar. Ödüllerimiz falan var. Onları atacağız. Hadi be Beyaz Buzum. Şu son maçı da bir kazanalım seninle de. Başka hiçbir şey istemiyorum ya. Yine Semolina geldi. Bu kez bence alacak gibi görünüyor arkadaşlar. Özel güçleri ilk ben kullanacağım. Çünkü bayağı bir problem yaşıyoruz. Şuradan bak, çok dikkatli oynuyor bu kez. Alabilir mi acaba beni bu kez? Bilmiyorum. Birinci golü yedik şimdiden. 1-1 yaptık. Hadi be Beyaz Buz. Göster gücünü. 104 gücünde. Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Sakin. 4-4.
Ya böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz şu an ya. 6-5. Şu maçı koparmamız lazım. 7-5 oldu. Yatır onları beyaz buz dedim. Hadi beyaz buz yatır onları. Ya beyaz buz çok güzel arkadaşlar ya. Biz bu karakterle nasıl oynamıyormuşuz? Gerçekten 50 levelin altında oynuyorsanız beyaz buzunuz varsa çok şanslısınız diyebilirim size şu an. Koskoca hüküm lordu diyorum. Yıkım lorduna karşı iyi bir mücadele verdik de bir fark öndeyiz. Dikkatli olmamız lazım. İkinci farkımızı attık. 30 saniye kaldı. İkimizde de özel güç yok dedim. O topu oradan nasıl aldın? Helal sana beyaz buz. Arkadaşlar bir gücün bile çok önemi var. Gerçekten çok büyük bir sıkıntı şu an. Oynamanız lazım ki neler çektiğimi anlayabilirsiniz yani. 9-9 yaptı Semolina. 10. golümüzü attık. 12 saniyede ne yapabiliriz? Yukarıdan mı atacaksın, aşağıdan mı? Çözemiyorum tam. Rakibimiz her yolu deniyor dedim. Evet arkadaşlar maç aldık. 11'e 9. Bol şans, adamsın sen. Kardeşim her kimsen adamsın. Uf, beyaz buzlu olan maceramızı tamamlamış olduk arkadaşlar bu maçımızda. Bir de tik atalım. Gelelim hüküm lordumuza. Slotlarımızı çıkarmışız. Karakterimizin krallığını ilan etmişiz. Hüküm lorduyla oynamazsak olmaz. Cidden çok heyecanlı bir maçtı ya. Heyecanlandım yani, elimde değil. Şuradan bir karakter diyelim. Hüküm lordumuzu alalım artık. Neredesin canım sen? Evet, hüküm lordumuzu aldık. Arkadaşlar şimdi çok rahatız ya. Kim gelirse gelsin diyelim. Böyle bir hüküm lordumuza da iki maç atalım. Ödüllerimizi toplayacağız. Çok güzel beyaz buzlu 3 tane maç kazandık yani. Evet, 25 Talisca geldi. Yıkım lorduna hüküm lordu. Şu anda biz avantajlıyız ve az önceki durumda yani biz neysek rakibimiz de o durumda şu an. Gerçi yok, o kadar da değil de. Neyse, 25 Taşlıca Erzurum'a buradan kocaman selamlar diyelim. Juventus takımından. O bir takım ismi miydi neydi? Birinci golümüzü attık, güzel. Yani koskoca hüküm lordu. Her türlü bu maç bizde arkadaşlar. Çok rahat oynuyoruz. İkinci golümüzü attık. Şöyle sana bir atamadım. Tamam, atacağım ama. Üçüncü golümüzü de attık. Hızlı hızlı bitireceğiz bu maçı. Talisca. Talisca, Talisca diye okunuyordur sanırım. Bir futbolcu ismi olabilir. Bakacağız.
6. golümüzü attık. Arkadaşlar çok rahat alacağız bu maçı. Rakibimiz çıktı zaten. Çünkü hüküm lordu yani. Sibercek, Hüküm Lordu, Alamet. Bunlar güçlü karakterler ama tabii ki aziz dostumuz Kraken'den daha seri bir karakter şu ana kadar görmedim yani. Aziz dostumuz Kraken'i özledim. Yorumlara da hiç demiyorsunuz yani Kraken'le oyna falan diye de neymiş? Gökhan Taşkın. Hoş geldin diyelim. Hodri Meydan takımından plazma ayakkabısını da almış. Bu rakibimiz bize problem çıkarabilir. O yüzden odaklanarak oynayacağım. Evet, dördüncü golümüzü attık. Beşinci golümüzü de attık. Kardeşim eyvallah ya. Ne hikmetse videodayken dostlarımız bana like atıyor, bol şans atıyor. Böyle güzel insanlar da var ama böyle bir garip insanlar da var arkadaşlar. Sürekli küfür emojisi atıyorlar. İlk maçta gördüğünüz kendi kalelerine atıyorlar. Topu kafalarında ne bileyim kalenin arkasına alıp bekletiyorlar. Garip garip bir hallere giriyorlar. Şu anda videomuz 10 dakika olmuş. Bence son bir maçta yapalım. Sonrasında ödüllerimizi açacağız. Artık bakalım maçın oyuncusunu oynar mıyız, oynamaz mıyız bilmiyorum. Evet, RCPKL diye bir rakibimiz geldi. Recep, bak rakibe rakip diyordum. Bu aralar neyse Türkçe öğretmenimi anmam lazım benim. Birinci golümüzü attık. Çok güzel. Gök muhafızla oynuyor da hüküm lordu arkadaşlar. Yani bir şans olduğunu düşünmüyorum. Beyaz buzla oynasaydım belki bir şansı olurdu. İkinci golümüzü de attık. Dur bakayım sen şöyle. Bu arada arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Ben videonun bu dakikalarında genelde söylüyorum. Çünkü beni izleyen kardeşlerim ve dostlarım hep videomu sonuna kadar izleyenler oluyor. O yüzden videonun bu dakikalarını ayırıyorum. Arkadaşlar like atmanız, abone olmanız, yani bu bizim kanalımızın geleceği için çok önemli olan şeyler bunlar. Bakalım 30.000 aboneye de yelken açtık, gidiyoruz. Bir gün 30.000 abone olacağız. Az önceki maçı saymadım. Bir maça daha gireceğim son bir kez. Evet, Semih X Komur. Semih X Komur K9. Bu adam bilgisayardan mı oynuyordu? Öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Cidden sıkıntılı bir maç. Göreceğiz bakalım. K9 ne eğitimi diyor? Fatsa K9 eğitimi. Fatsa İzmir'de miydi? Birinci golümüzü attık. İkinci golümüzü de attık. Üçüncü golümüz de geldi.
Evet, 4-0. O Semih başka bir Semih herhalde ya. Bir Semih daha var neyse oyunda. Bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler yorumlara yazar. Semih Onur mu? Semih bir şey yani. Bol şans kardeşim. Tam ellerimiz ısınmışken yani bilmiyorum arkadaşlar. Bir gün inşallah bir 2 saatlik 3 saatlik maç videosu düşünüyorum da bakalım, bu işlerim çok yoğun olduğu için tam anlamıyla zaman bulamıyorum. Yoksa çok çok daha fazla maçlar yapardık. Hemen şöyle bir gelelim ödüllerimiz artık. Emeklerimizin hakkını alalım. En önemlisi de altınımız tekrardan 1 milyon olacak. 300 bin altınımı aldım. Cupid için arkadaşlar. Altınımızı Cupid'imize ayırıyorum. Bakalım neredesin Cupid'cim sen? Şöyle bir Cupid'i bulalım. Evet, bu görmüş olduğunuz yakışıklı kerataya 6 seviye yapacağız bunu. Tabi bayağı bir altın lazım bunun için. Bir de 250 kartımız var. Ne diyor mesela? 330 diyor ikinci seviyesi için. İnanamıyorum, bayağı bir altınımız gidecek Cupid'e. Şöyle bir gelelim. Kocaman mega paketimizi açalım. Bakalım içinden neler çıkacak bize. Güzel şeyler verir umarım. Elmas verecektir ya. Tamam. Jüpiter ver ya. Jüpiter ver. Titan ne alaka ya? İnanamıyorum şu an. 250 kartımız vardı. Kaç olacak? 278 oldu. Elmas melmas hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Hiçbir şey vermedi. Şuradan bir 40 elmasımızı alalım. Neyse, canımız sağ olsun. 31.897 turnuvamızla birlikte elmasımızı, bu neymiş? Elmas kralı. Bu ne ya? 2 gün 21 saat kaldı diyor. Bunu tamamladım ben zaten. Bunu arkadaşlar, bunu bilmiyorum. Bunu da yapmışız ya. 12.000 elmas harcamışız. İnanamıyorum. Hep videolarımızda maçın oyuncusunu oynadık. Bunları tamamlamayacağım. Hiç gerek yok yani. Zümrüt kralı diyor. Zümrüt de çok önemli. Bunu da tamamlamayacağım. Ama arkadaşlar bitti demek ki turnuva. Turnuvamız bitmiş. Ah be, turnuvayı yapsaydım bayağı elmas kar edecektim ya. İnanamıyorum şu an. Neyse, canımız sağ olsun ya. Canımız sağ olsun arkadaşlar. Etkinlik karakterimiz neymiş? Yıkım Lord'uymuş. Yıkım Lord'umuzla biraz maç atarız. Bir de takımda kaç maç atmışım ona bakacağım. Ya bu takımdan makımdan hiçbir şey anlamadım ben arkadaşlar. Hala çözemedim. Hala çözemedim, hiçbir şey anlamadım. Ödüllerimiz diyor. Bir dakika. Şu ayakkabıyı almamız lazım ya. Ayakkabıyı ve gözlüğü. Şuna bakın, sadece gözlüğü istiyorum ya şuradan. Satın alma bonusu %5. Bu ne saçma bir şey.
Al Reset birinci. 54 kupa. Adamlar ne yapmışlar? Ayakkabıyı şimdiden almışlardır ya. Buranın takım kaptanı kim ya? 383 milyon mu? Ne yapıyorsunuz siz? Bu ne? 184 milyon. Burası da, bunlar da Türk herhalde arkadaşlar. Neyse, bir konum var da onu şimdi göstermeyeceğim size. Bir video konumuz var, onu ileriki günlerde göreceksiniz zaten. 6. sıradayız. Bir dakika, buradaki sıralama değil, şuradaki sıralama önemli ya. 10. sıradayız arkadaşlar. Beylerbeyi 1. 16 milyonla. Al Reset 2. Ultimate 3. Ya bu yabancı takımları niye araya sokuyorsunuz? Ben onu anlamıyorum ya. Biz şimdi normalde kaçıncıydık bu yabancı takımlar olmasa? 3 çık, 4 çık, 4 5 6 çık, dördüncüydük. Dördüncüye kupa veriyor mu? Evet, dördüncüydük yabancı takımlar olmasa. Ya Masamo'nun buna bir çözüm bulması lazım ya. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer maceramızda görüşmek dileğiyle. Öptüm sizi. Muah.